Senin, beyazlar benim.
Hayır, beyazlar benim.
Tam siyahlar benim.
Siyah daha çok ya.
O zaman geçtim.
Sana kolayı ver.
Hiç alakası yok. İkisi de eşit bence. Sen beyaz mı diyorsun?
Siyahlar da siyah.
Annem o kenardan bir şey olmaz.
Bak şurası da siyah.
Hadi sana Rüzgar şeyi tanıyorum, tamam mı? Sen hem siyah hem beyaz basabilirsin. Ama çizgilere basmak kesinlikle yok. Başlıyoruz, hazır mısınız? Hadi yürü bakalım. Rüya bastın. Bastın. Siyah bastın. Şimdi ben basmayacağım hiç. Ben hiç basmıyorum.
Siyahlardan değil, siyahlardan gideceksin.
Ne?
Sen siyahlardan gideceksin ya.
Aa, ben beyazlardan yürüyorum ya. Ben de yandım. Baştan başlıyoruz, tamam mı?
Yavaş yavaş.
Siyah benim. Siyah benim. Si- Aa, burası da siyah. Ben buraya oturabilirim ama sen oturamazsın. Nanay. Şşt, sana ne, nasıl bir şey yok?
Ya benim hani hiçbir şeye dokunma çünkü kısa adam.
Anneciğim ben siyahlara basabiliyorum sadece. Sen de çizgilere basmadan. Basma çizgilere, dikkat et. Bastın işte, bastın. Bakalım gideceğimiz mağazaya kadar böyle gidebilecek miyiz? Ha, şuradan gideyim. Basma, dikkat et. Bak ben çok dikkatliyim. Allah! Rüya ben yandım ya. Yine yandım. Aa, Rüya. Biz şeylere bakacağız derken yerde siyaha beyaza. Gece olmuş. Biz kaç saattir A V M'deyiz acaba?
Efe'ye gidelim.
Efe'ye mi gidelim?
Evet.
Hava kararmış diyorum, Efe'ye gidelim diyorsun. Yürüyün evimize gidelim artık.
Sen de benim abim.
Saat mi kaç saat bak. Aa, e saat de erken de altı buçuk. Ha, havalar artık erken kararıyor tabii. Doğru, onu unuttum ben.
Aa siyah şey şey
Peki o zaman. Evet anneciğim. Yavaş yavaş gidelim mi?
Hayır Efe'le de gidelim.
Ya inin bakalım.
Hayır. Efe'le de.
Gitmeyelim mi anneciğim ya? Efe gidelim diyorlar. Efe, ha Efe'lere gidelim.
Anne bak bak ne güzel var.
Oo, Fenerium var burada. Burada bir yerden canlı müzik sesi mi geliyor? Gidip dinleyelim mi? Annem sahneymiş burası. O Rüzgar nasıl?
Çıksana sen de anne.
Sen çık annem, sana yakışır. Rüzgar nasıl? Oo, çok güzel görünüyor. Rüya ışıklardan <laughs> korkuyor, Rüzgar'a bak. Ay burada da ne kadar büyük bir alan varmış. Rüya, bir daha buraya geldiğimizde ne yapalım biliyor musun? Scooter'ınızı getirelim, burada binersiniz, ne dersin? Kocaman alan var.
Anne.
Efendim, efendim annem.
Ben sana topu vermeyeceğim.
Ne?
Bana kaçıyorum topu vermekten.
Koçu san, topu sana mı vermeye çalışıyor?
Ama bugün olmaz mı?
Belki seninle oyun oynamaya çalışıyordur, olamaz mı?
Ama bugün oyna Olmaz.
Olmaz mı? Rüzgar bugün arkadaşıyla oyun oynamak istemiyor. Acaba neden?
Aa bitti mi şarkı?
Şarkı bitti. Hadi artık eve gidelim.
Aa tamam biliyor.
Devam edelim. Ay, gidemiyoruz eve. Ya Rüya, Rüzgar'ı nasıl götüreceğiz eve? Gitmek istemiyor. Ama bir şey söyleyeyim, hava da çok güzel bence. Ben, benim de birazcık daha kalasım var. Şurada oturup anne kız kahve içelim mi? Ne diyorsun? Dansını yapan Rüya, kahve içmeye gidiyoruz arkadaşlar biz. Rüzgar'ı nasıl ikna edeceğiz kahve içmeye? Eyvah eyvah, dur bakalım Rüzgar'ı ikna edebilecek miyiz? Bizim A V M gezimiz burada son buluyor arkadaşlar. Bundan sonrası biz kahve içeriz falan, otururuz Rüya'yla. Bakalım Rüzgar'ı buna nasıl ikna edeceğiz? Siz e, eğer A V M'ye gitmeyi seviyorsanız yorumlarınızı yazın. Şimdilik videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Neymiş Rüya?
Harry Potter konser.
Ne diyorsun?
Adam geliyor.
Ne geliyor?
Buradan geliyor. Buradan geliyor.
Polis araban mı geliyor?
Evet.
Annem böyle polis arabası geliyor.
Evet adam geliyor.
Rüzgar'a polis arabası mı aldınız Emir?
Şöyle mi?
Söyle anneciğim.
Onların balıkları ölmüş.
Aa Emir, balıklar öldü mü?
Evet bak bir şey söyleyeceğim bak.
Söyle anneciğim.
Onları gömdüler, öldü balık.
Oy teyze aşkım. Ay yazık.
Gömdüler öyle öldü.
Benim haberim yoktu. Emir başınız sağ olsun.
Balık arabası vardı orada.
Ne oldu balıklara sonra?
Bak balık arabası vardı orada, gördün mü?
Evet. Allah Allah. Neyse ya artık yap. Yeni balık.
Burada da
Yeni balık alalım.
anne bana da bize de alalım.
Anne. Ne alalım anneciğim?
Biz de balık. Balık.
Balık mı? Tamam alalım.
Balık beş tane.
Mezgit alalım mı?
Balık alalım.
Barbun mu yoksa hamsi mi? Sonra kızartır yeriz.
Yenilmez küçük balık. Yeni balık.
Ha, beslemelik diyorsun.
Yeni balık alalım ben.
Alalım mı?
Alalım.
Tamam peki o zaman.
Dört tane alalım. Biri sana, biri Rüzgar'a, biri bana. Biri bana.
Tamam dört tane çupra alalım işte, yeriz.
Hayır. Altı.
Ben yemelik diyorum, o demiyor. Rüzgar sen balık yemeyi seviyor musun?
Ay.
Rüzgar nereye gitti?
Altı.
Nereye gitti ya Rüzgar? Aa, Emir teyzeciğim bir şey diyeceğim.
Ben de gideceğim.
Aa, herkes gitti, ben kaldım tek başıma. Rüzgar onu aldın sen ama onun çöp olduğunu biliyor musun? Boşaltmıyoruz.
Ben satmıyorum.
Bu bir çöp. Ve çöplerle oynanmaz.
Al. Topla.
Çöpleri koyalım. Aldım ve yerine koydum. Bunu ellemek yasak, tamam mı Emir?
Pasta var.
Ne?
Ama, ama her şeyde.
Pasta mı vereyim sana? Ay olsa da yesek, pasta mı alsa acaba, babanı arasak? Ama soğuk baklava aradık ama bulamadık. Pasta da olurdu bence.
Ben zaten baklava sevmiyorum.
Sen pasta mı istiyorsun?
Anne ben zaten baklava sevmiyorum.
Pasta. Çilekli çikolatalı.
Ama bunu oynuyor.
Rüzgar ama bunda bu da bak süs eşyalarını ne yapmıyoruz, karıştırmıyoruz. Rüzgar sen bugün biraz yaramazlık yapıyorsun sanki.
Ama bir acıyor.
Hepsini alamazsın. Hiç Emir de aldı işte, gördün mü? Gördün mü? İkiniz de koyun lütfen. Lütfen Rüzgar sen de koy. Buradaki süs eşyalarını ellemek yok.
Anne.
Hacı sen neredesin ya?
Lütfen gel.
Özledim ben seni, gel bir.
Lütfen gel.
Give me hug. Seni niye izliyorum? He, Efe'nin dansından. Herkes bir anda neden? Müzik yok, dans etmeye bak.
Yani o benim
Yavaş. Efe bir şey söyleyeyim mi sana? Ben Rüzgar'ın bazı hareketlerini sana benzetiyorum biliyor musun? Böyle senin gibi dans ediyor. Senin gibi. Efendim teyzeciğim.
Bak atladı bakayım.
Bakayım neymiş bu? <gasps> Kartlar mı bunlar?
Efe'nin özel kartları.
Efe'nin özel kartları, emin misin?
Evet.
Efe'nin özel kartlarıymış Emir, neden aldın?
Pasta alalım ben de.
Pastalım. Emir aynı konuda pastalım. O zaman ben polis polis Emir sana şimdi bir şey anlatacağım.
Polis polis alalım.
Gelirken ne oldu biliyor musun? Bizi polis çevirdi arabada. Dedi ki gelin buraya gelin dedi, arabayı çektik kenara. Ben sandım ki ehliyetimizi ruhsatımızı sana soracak.
Aa, pasta alalım sana.
Sonra dedi ki camı açar mısınız dedi. Hem de benim olduğum taraftaki.
Hem de bana hem de pasta alalım.
Açtım camı. Ne oldu dedim. Sonra bize ne verdiler biliyor musun polisler? Hediye verdiler. Araba kokusu verdiler bize hediye olarak. Buradan bütün polislere selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyoruz. Bir de ne yapıyoruz?
Evet, polis alalım.
Rüzgara gelmiş olan polis arabasını görmek için sabırsızlanıyoruz.
Aa, nerede? Nerede bak ona.
Ay.